Bilecik M Plakalı Minibüsler Derneğimizin düzenlemiş olduğu bu iftar programında sizlerle bir arada olmaktan dolayı büyük mutluluk ve onur duymaktayız. Hepinizin bildiği üzere manevi hazın ve lezzetin zirve yaptığı kutlu bir dönem olan mübarek Ramazan içinden geçmekteyiz. Bu mübarek Ramazan ayının ve bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin arifesinde eşsiz ve mana yüklü derin ikliminden millet olarak feyizlenmek ve oluk oluk akan nimet pınarlarından kana kana içmeyi Mevlam cümlemize nasip etsin. Bu yıl ilkini gerçekleştirdiğimiz bu anlamlı davete katılan ve aynı sofranın etrafında bir araya geldiğimiz tüm arkadaş ve misafirlerimize bu vesileyle hoş geldiniz diyerek şükranlarımı ve teşekkürlerimi arz ederim. Değerli arkadaşlarım, kıymetli misafirler, bugünü çok daha anlamlı kılan, sevincimizi zirveye çıkaran bir gerçeği de burada sizlerle paylaşmadan geçemeyeceğim. Yönetim olarak iftar programının kararını ilk aldığımızda bir anda mazi gözümde canlandı ve kendi kendime nereden nereye diyerek şu anki tablo gözümün önünde gelerek bir anda gözlerim doldu. Allah'a şükürler olsun ki böyle bir ortamda bir aradayız ve bunun için Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Değerli arkadaşlar, gerçekten birlikte çok zor günler geçirdik. 2009 yılı Kasım ayında kaos ile başlayan ve yaklaşık 4 yıl süren bu süreçte yaşadıklarımız bizlerin bugünkü sağlam temelleri atmamıza vesile olan en büyük etkenlerdir. Geçtiğimiz süreci hafızamızda canlandırdığımızda ve şimdiki durum ile kıyasladığımızda sevincimiz ve mutluluğumuz kelimelerle ifade edilemeyecek kadar fazladır. Tabii ki bu süreçte bizi biz yapan, bizleri buralara taşıyan, almış olduğumuz kararlara harfiyen uyarak itaat eden, her türlü desteğini bizlerden esirgemeyen tüm üye ve şoför arkadaşlarımıza, bu yapılanma ve kaos sürecinde grup başkanlığı sisteminde görev almış ve hizmet etmiş tüm arkadaşlarımıza ve ilimizdeki ulaşım sisteminin Gelecek nesillere taşınması projesinin uygulanmasında büyük emeği olan değerli belediye başkanımız Sayın Selim Yağcı'ya ve başarılı ekibine, bizlere destek olan tüm kamu kurum ve sivil toplum kuruluşu idareci ve yetkililerine, minibüs esnafı olarak huzurlarınıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, bizler elimizde minibüsçülük geçmişine baktığımızda ise dernek olarak yapmış olduğumuz işlerin doğruluğunu bir kez daha ortaya çıkmaktadır. Netice olarak yapılan bu çalışmaların hem hizmet verdiğimiz halkımız hem de temsil ettiğimiz siz değerli minibüsçülerimiz tarafından da takdir edilmektedir. Bizler bir yandan halkımıza en güzel ulaşım hizmetini vererek, bir yandan da mesleğimizi daha ileri emin adımlarla taşıyabilmek için resmi ve yasal haklarımızı da kullanarak, temsil etme yetkimizi de kullanarak bu birlik ve beraberliğimizi sağlam bir zemine kavuşturmuş olmanın mutluluğunu hep birlikte yaşamaktayız. Ve emin adımlarla da yolumuza devam etmekteyiz. Bu duygu ve düşüncelerle böyle güzel ve mutlu beraberliklerimizin devam edeceğini, bu vesileyle hepinizin mübarek Ramazan ayını ve Kadir Gecesi'ni hepimize ve tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Saygılarımla.